Güçlü, canlı, ışıltı saçan ve dökülmeyen saçlar herkesin hayali. Banyonuzdaki tüm şampuanlarla vedalaşın, URAW B5 Forte ile tanışın. İçeriğindeki önemli bitki özleri ve vitaminlerle desteklenen yoğun saç dökülmelerinin azalmasına, saçların güçlenmesine katkı sağlayan URAW B5 Forte şampuanla değişim başlıyor. URAW şampuan saça takviye sağlayarak güçsüz, ince, kırılgan saçların yüksek vitamin içeriğiyle onarılmasına, saçın kaybettiği sağlığı ve canlılığı geri kazanmasına yardım ediyor. Aşırı dökülen, kopan, kırılan, yıpranmış saçlarla savaşmanıza URAW B5 Forte şampuan destek oluyor. Saçınızın kıymetini bilen URAW B5 Forte şampuan memnun kalmayanlara ücret iadesi de sunuyor. Saç dökülmeniz azalmazsa URAW paranızı iade ediyor. Güçlü vitamin ve etkin formülüyle URAW B5 Forte şampuan saçınıza değer verir. URAW B5 Forte dökülmeye dur de.